Deneyimlerin, sevinçlerin, mutlulukların, yeni heyecanların her gün yaşandığı işte böyle bir şirin kasaba Sızır. İnsan emeğinin en güzel ürünlerini sunan, yaşama her gün merhaba diyen, tüm güzel istekleri tamamına erdiren, sakin, huzurlu ve hayata lezzet katan Sızır. Yolların hep umuda çıktığı, her gün yeni misafirlerine hoş geldin diyen, tarihinden hiç kopmamış Anadolu'nun cennet kapısı Sızır. Uzaktayken hasret, yanındayken hayran bırakan, her şeyi kaynağından alan, efil efil rüzgarların sulara, suların Kızılırmak'a çıktığı, baktığın her yerde o eşsiz manzarayla büyüleyen bir cennettir Sızır. Enerjisi hiç tükenmeyen, ciğerlerinin içine sonuna kadar çektiğin, her köşesi gizli bir hazineyi barındıran vatan toprağı Sızır. Verimli ve sevgi kokan topraklarında hayatına heyecan katan, seni bilinmeyen yerlere alıp götüren, karşılaştığın her insanın hikayesinde kendini bulduğun, durdurak bilmeden sonsuza kadar devam eden hayat yolculuğunun aslında başlangıç noktasıdır Sızır.